Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Pes Kafası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hocam bugün ne geldi arkadaşlar? Messi, Neymar, Suarez geldi. Yani kısaca M S N. Yok M neydi? Dur dur. M S N aynen işte M S N doğru demişiz. Arkadaşlar Messi bombacı gelmiş. İstediğimiz tarzda oyuncu. Ee, Suarez'e e, A denen kafa vuruşu gelmiş. Zıplaması iyi değil ama yine de iyi sayılır. Ve Neymar Junior Everybody gelmiş. Agalarım bugün onu açacağız. Ee, dört bin beş yüz altmış yedi MyClub'ımız var. Ee, mağazadan aldık. İndirim gelmiş. Benim de Google Play Store'da yüzde doksan beş indirim vardı. Çok çok iyi oldu benim için. Şimdi hocam ben bir tane açtım e, önceden. Tek de şunu çıkarttım. Ee, ben çok geleceğini sanmıyorum. Ha, dört bin beş yüz MyClub'ımız var. Haydi bakalım açılıma geçelim. Arkadaşlar siz de böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi hocam ilkini açalım. Ee, taktik deneyelim. Ne deneyelim agalarım? Ee, tıkladık böyle şöyle falan yapalım işte. Eski taktiklerimizden deneyelim bir saniye. Hemen kapatalım şuradan çıkalım. O-, oyuncu listesi diyelim. Eski taktiklerimize. İçeriye giriyoruz. Messi'ye tıkladık. Döndürdük. Döndürdük. Şöyle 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 yaptık. Tamam. Ben bu oyuncuyu istiyorum hocam. En çok istediğim arkadaşlar Messi yani. Şöyle yaptık tamam. Sonra çıktık hocam. Bir iptal, iki iptal. Ürün ayrıntıları. Baktık ürün ayrıntılarına. Sonra tekrardan ayrıntılar dedik. Tekrardan ayrıntılara baktık. Sonra hocam tümünü gör dedik. İçeriye girdik, döndürdük. Çıktık tekrardan. Bir dedik. iki dedik. Sonra e, dizilişimizi değiştireceğiz hemen. E, diziliş değiştir. dört iki bir üç. Yok dört iki bir üç evet. Lan ne oluyor? Yanlış tıklıyorum ha. Sonra arkadaşlar şuradan otomatik seç. İstatistiğe göre. Tamam. Hocam ilk onluğumuzu yapıştırıyoruz. dört iptal yapıp yapıştıracağım şimdi. bir. İçeri girin. bir, iki, üç, dört. Yapıştırdım hocam. Bir şey gelir mi? Ve gelmiyor. İçerisi yeşil yandı. Ee, sarıya döner mi? Bakıyoruz. İçeri yeşil yandı. Fake atabilir. Ee, bu kim? Amerikan Ligi'nden Sergio Busquets geldi galiba bu. Evet, Sergio Busquets gelmiş. Hocam bu şanssız bir açılımdı. Messi istiyoruz. Haydi bir tane yapıştıralım. Taktiksiz yapıştırdım hocam. Haydi bir şey gelsin. Yine gelmiyor. Bu sefer de seksenlik kötü bir oyuncu geldi. Carrasco. Hemen hocam biz bir dizilişimizi değiştirelim. Böyle olmadı. Hiçbir şey çıkmadı yani.
Hocam varsayılan dedik. Otomatik seç yapmayalım bu sefer. Ne yapalım? Bize gelen oyuncular lazım. Şuraya sağa çık mesela. Şuraları çöple dolduralım ki arkadaşlar iyi bir şey çıkabilsin, çıksın. Hocam takımımız böyle. Hatta Sergio Busquets'i de koyalım. Ee, alınma sırası diyelim. Ee, burada Sergio Busquets. Jordi Alba. Ee, başka çıkarttığımız var mı? Bu şuymuş ha. Eski Jordi Alba. Bir de bu şunu çıkartmışız. Sağ açığa bunu yerleştirdik. Hocam tekrardan açacağız şimdi. Arkadaşlar siz de bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Tümünü göre yapalım. Şöyle içeriye gezelim. Döndür yapalım. Pozisyon yapalım buna. Tekrar genel derece yapalım. Sonra bunu tekrar döndürelim. Messi. Tamam, Messi'ye tıklayalım. Şöyle falan yapalım. Ve yapıştırdım hocam. Artık bir şey gelmesi lazım ama içerisi yine yeşil yandı. Artık bir şey gelmesi lazım ama. Şey yapalım. Sırala pozisyon türü. Döndür. Messi'ye tıkla. Çık. dört iptal yapıştır. bir, iki, üç, dört. Yapıştırdım hocam. Haydi bir şey gelsin. Aa, üstü siyah yandı arkadaşlar. İki kişi iki tane çıkıyor. Üstü simsiyah yandı. Üstü siyah yandı. Haydi Messi gelsin diyoruz. Ve kim geliyor? Neymar geldi. Neymar ve Suarez geldi. Atlayalım arkadaşlar. Neymar ve Suarez'i buluyoruz. Keşke Messi gelseydi ya. Fake atar mı? Atmadı. Neymar ve Suarez'i bulduk arkadaşlar. Üstü siyah yandı. Çok güzel oldu. Hemen şunları kilitleyelim. Ya arkadaşlar keşke Messi çık. Hemen hocam burada Neymar Junior Everybody var. Oyuncu ilerlemesi. Ee, oyuncu ilerlemesi ilk seviye antrenmanı diyeceğiz. on bir tane şey istedi. Hamilo bayağı bir istedi. Neymar'a bastık hocam. Neymar doksanlı. Şimdi Suarez'e de basalım. Eylem. Aa, bak ben buna niye tıkladım? Ee, seviye antrenmanı. Tamam. Haydi hocam bastık buna da. yüz, e, ne, Suarez yüz beş oluyor. Neymar da yüz bir oluyor arkadaşlar. yüz dört oluyor. Şimdi hemen buradan e, ne diyelim? Otomatik seç diyelim. Neymar Junior burada.
Ee, biz bir taktik değiştirip arkadaşlar ben bir hemen diziliş değiştirip geliyorum. Ve hocam geldim arkadaşlar. Hemen şuradan sol açığımıza Neymar Junior alalım. Hemen şuradan birini değiştirelim. Neymar'ın yüz üçlük. Bunu da buraya ekleyeceğiz. Şimdi şunu şöyle yapalım. Hemen Bellingham'ı da ekleyelim arkadaşlar. Ee, Bellingham nerede? Bellingham da böyle arka, e, şurada. Ve hocam geldim arkadaşlar. Ama çok az güçlendirici verdi bu sefer. yüz elli altı tane, hemen de biz de Luis Suarez'e basacağız şimdi. Ee, seçmeli diyelim. Ki, Suarez'in şutu nasıl oluyormuş? Ee, neyleri yükseliyor? Genel derecesi bir artıyor. Şut verelim biz Luis Suarez'e. Hemen verdik şutu hocam. yüz beş oldu mu? Ve yüz beşlik bir Luis Suarez'imiz var. Ve sol açıkta Neymar Junior Everybody var. Neymar'ın özellikleri böyle arkadaşlar. Messi istiyorduk. E, Suarez ve Neymar'ı vurduk. Arkadaşlar videomuz bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.